Ha.
Bu önde giden kırmızı arabanın adı ne oğlum?
Ne biliyor boşa.
Ne biliyor musun onun adı?
Ha.
Volkswagen.
Boşanda.
Ne?
Boşana.
Bak öyle değil oğlum, böyle söyleyeceksin bak. Vols, Volkswagen.
Boşana.
Bir daha söyle bakayım.
Boşana.
Hayır öyle değil bak. Volkswagen.
Boş, boşna.
Volkswagen.
Boş kırla.
Düzgünce söyle oğlum.
Boş kırla.
Oğlum Mitsubishi.
Mitsubishi.
Mercedes.
Mercedes.
B M W.
B M W.
Audi.
Audi.
Renault.
Renault.
Dacia.
Dacia.
Ferrari.
Ferrari.
Porsche.
Porsche.
Maserati.
Maserati.
Audi.
Audi.
Mercedes.
Mercedes.
Volkswagen.
Volkswagen.